Şarjlı dik süpürgemizi alalı bir hafta oldu. Modeli tekrar tekrar edeyim size. Arçelik S D doksan kırk bir K şarjlı dik süpürgemiz. Bir haftalık bir deneyim e, videosu çekelim dedik sizler için. Günlük evimizi biz süpürdük. Özellikle eşim işten geldikten sonra akşamları süpürgeyi açtı, şöyle bir odaları dolandı. Özellikle küçük çocuğumuz olduğu için evin içinde kırıntılar. Şimdi de geldi kendisi. Bir merhaba de kızım arkadaşlara.
Herkese merhabalar arkadaşlar.
Evet, evde kırıntılar oluyor, toz oluyor, işte saç oluyor. Akşama kadar tozlanıyor tabii ki çocuk da olduğu için ve kullanıldığı için evimiz. Bugün gün gün süpürüldü hafta içi. Bugün ama komple evimizi süpürelim dedik. Süpürdük. Ortaya çıkan sonuç kırk dakikalık bir süpürme süresi sonucunda gördüğünüz gibi haznede bu şekilde bu kadar bir toz dolmuş oldu işte. Ve şarjını da sizlere isterseniz göstereyim. Şöyle bir çalıştırıp. Şarjı üçte başladı ama evet iki, iki ışığı yanıyor şu anda. Yani bir kademesi bitmiş. Ha, ikiden sonra ne kadar sürüyor bilmiyoruz. Belki daha kısa süre sürüyordur ama şu anda ben özellikle haznesini de boşaltmadım sizlere göstermek için. Şarjı da bir ışık düşmüş durumda. Yani bir kademe düşmüş durumda. Zaten bir saat gibi bir süre gösteriyor. Biz kırk dakikasını harcamış olduk ama rahat rahat evi süpürerek bu süreyi doldurduk. Ee, burada arkadaşlar birçok artısından ben bahsetmiştim. Hani bizi cezbeden, ben Bosch veya Dyson olmazsa olmaz diye bir konumuz yok. Tabii ki bunlar biraz da fiyatlarıyla ilgili ama şu ürünün videolarda da ilerleyen dakikalarda göreceksiniz. Borusunun ortadan kırılıyor olabilmesi, koltukların, dolapların altına girebiliyor olması inanılmaz artı getiriyor Arçelik'in bu şarjlı süpürgesine. Alacak olan arkadaşlar bunları bunu göz önünde bulundurabilirler. Motor gücü işte görüyorsunuz yirmi sekiz nokta sekiz volt lityum iyon pil, yüz altmış beş watt gücünde, emiş gücü vesaire olarak oldukça iyi. Kullanımı da yavaşça gittikçe alışıyorsunuz. Özellikle bu belinden kıvrılan, ortasından kıvrılan, kırılan borusuna zamanla alışıyorsunuz. Böyle hani araba sürmek gibi, bisiklet sürmek gibi kullandıkça alışıyorsunuz. Bizim işimizi bayağı bir kolaylaştırdı.
Baba şunu bırak.
Tamam, geliyorum kızım. O bir yandan da oyun istiyor. Ee, bir de arkadaşlar göstermediğim bir detay var. Aşağı bu şu şöyle yatıralım.
Şuradaki ana fırçanın üstünde gelen fırçanın sökülüp yerine daha hassas, işte çizilebilir parkeleri ve zeminleri temizlemek için olan silindirik rulo şeklindeki ağzını nasıl yerleştireceğimizi şuradan, şu köşeden sökerek bir küçük bir pense, bozuk para, e, tornavida bozuk para yardımıyla onu ile videonun ilerleyen dakikalarında göstereceğim. Bizim incelememiz bu kadar. Biraz süpürme performansıyla sizleri baş başa bırakıyoruz. Dediğim gibi yaygın servis ağı, yedek parça konusunda yerli bir ürün olmasından dolayı hem bulunabilirliği hem de fiyatı konusunda şu anda düştüğü, yani yedek parça fiyatları, ürünün şu andaki düştüğü fiyatı ve ayrıca da şu kıvrılan, kırılan belin mekanizması, aksesuarı gibi özellikleriyle ön plana çıkıyor.
Ya baba şunu bana.
Almak isteyen arkadaşlar Arçelik alırlar. Başka değerlendiren arkadaşlar Bosch alan, Dyson alan, Philips alan, onların da çok güzel ürünleri vardır.
Baba.
Kullanabilseydim kıyaslama farkım olurdu, şansımız olurdu.
Baba. Baba.
Ama durum böyle arkadaşlar. Efendim kızım, elini tutayım.
Baba elimi tut.
O zaman biz kızımla sizlere şimdilik iyi günler diyelim arkadaşlar. Süpürme ile ilgili videomuzda, görüntülerimizde ve bu silindirik parçayı, ağızdaki hassas zeminler için olan parçayı nasıl değiştirdiğimizi gösteren bölümlerle sizi baş başa bırakalım. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
Biz sadece niye tabletle oynuyoruz? Ee, Hayır baba. Ay. Güm güm. Baba ben boks oynuyorum. Bak. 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 Bak.
Evet arkadaşlar, bahsettiğim gibi az önceki kısımda bu sert ve yumuşak yüzey olan fırçamızı değiştirip şu elimde gördüğünüz daha hassas çizilmemeye karşı, hassas zeminlerin çizilmemesine karşı olan fırçasını takacağız. Şurada gördüğünüz gibi bir yer var. Onu bir anahtar olabilir, tornavida olabilir veya bizim yaptığımız gibi parayla kilit açık pozisyonuna getiriyorsunuz. Şu kenarını çıkarıyorsunuz gördüğünüz gibi. Sonrasında buradan fırçamızı çıkarıyoruz. Diğerini takacağız. Diğer fırçamız oturdu. Yine aynı şekilde kenarını takıp ondan sonra yine çeviriyoruz. Bu kadar. İşlemi tersini yapmak için de aynı şekilde yapabilirsiniz. Tekrar fırçayı takmak için. Kendinize iyi bakın. İyi günler arkadaşlar.